Kıymetli izleyicilerimiz, bugün sizlere hepimizin evinde tükettiğimiz bulgur pilavının, bulgurunun nasıl son aşamaya geldiğini Yayladağı Olgunlar Köyü'nde Hamza Gençtürk'ten alacağız. Özellikle de Yayladağ'ımızın etli aşını yaptığımız karakılçık bulgurumuzu. Merhabalar, kolay gelsin Hamza Usta.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün bulgur kaynatıyoruz. Ee, sezonun ilk bulguru bizde. Bu Karakılçık orijinal ata tohumu. Artık bu kaynadı. Bunu artık kuraklara çekip kaldıracağız. Ee, başlıyoruz çekmeye. Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu böyle pilav pişirir gibi suyda haşlıyoruz değil mi?
Tabi tabi tabi. Bu iyiden iyi bir şeyle kadar bak.
İlk önce bu buğday halinde bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra bulgur haline gelecek.
Göbekleri çatlıyor bunların. Göbekleri çatladı mı pişti demek.
Evet.
He, bunu artık kuraklarımıza koyuyoruz. Bu süzüğünü süzmesi için bunlara koyuyoruz.
Evet, delikli kaplarımız.
Direkt he, direkt e, suyun içinde kalmasın diye, evet.
Suyu süzülmesi için süzgeç aslında ama burada kulaklık diyoruz.
Aynen, aynen. Evet, biz de bu böyle artık bunu çekik çekik kaldıracağız. Dama sereceğiz. Orada birkaç gün kuruduktan sonra bunu değirmene götürüp dövdüreceğiz. Önce dövdürüyoruz. Birkaç gün o da kuruyor. Ondan sonra çektiriyoruz değirmende. Ondan sonra yemek oluyor yani artık aş yapabiliriz.
Damda kuruyacak önce değil mi?
Tabi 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 damda muhakkak yani kurumadan.
Kuruduktan sonra da
Gidip yine döveceğiz bunu.
dövülecek, hemen çekilmeyecek yani.
Yok. Önce dövülecek. Bu kepeğe çıkacak.
Kabuğu soyulacak.
Evet. Kepekten sonra tekrar makineye verip çektireceğiz.
İnce bulgur haline o zaman geliyor.
Aynen. O zaman tabi tabi bunun incesi de çıkar, böyle kalın da çıkar.
Köf, köfte de yapılıyor mu bundan?
İncesine köfte, kalından aş. Bulgur pilavı.
Etli aş.
Evet, etli aş.
Evet, Yayladağımızın meşhur etli aşı.
Yayladağ'ın vazgeçilmezi. Evet.
Hemen değiştirelim. Evet, bu şekilde.
Evlerinin önü bulgur kazanı, oğlan kazanı. Evlerinin önü bulgur kazanı, oğlan kazanı. Herkes sever okuyanı, yazanı, oğlan yazanı. Alem sever okuyanı, yazanı, oğlan yazanı. Kimse sevmez meyhanede gezeni, oğlan gezeni. Kimse sevmez meyhanede gezeni, oğlan gezeni. Elma dalda kız bahçede.